Herkese selamlar değerli arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Bursa Çiçek Pazarı'ndayım. Burada Serpil ablamız var biliyorsunuz. Ona yeni çiçekler, kaktüsler, sukulentler gelmiş. Gelin hep birlikte bakalım neler gelmiş. Evet, şöyle 0,5'lik küçük saksılarda mini kaktüsler var. Bakalım. Buralar 30-35'miş arkadaşlar. Şöyle yakından göstereyim size.
Yok, o ücretsiz alacağım. Bir hafta 10 gün içinde çimlendi. Bir şey lazım mı abla?
Bunlar ne güzel renklenmiş. Burası da 25'ti. Şunlar çok hoşuma gitti. Aceneler 100 lira. Burada cam güzelleri var. Bunlar da 75 TL'ymiş. Şöyle şu tarafa bakalım. Çuhalar 25 lira. Şöyle asıl burada var sukulentler bakın. Bunlar büyük boy. 100 liraymış bunlar da. Çok güzel renklenmeye başlamışlar. Şöyle. Bakın.
Şurayı da göstereyim.
Buyur abi.
Şöyle karanfiller var burada. Hadi gelin içeriye bakalım.
Ben aldım acaba nerede diyorum. Sonra ona soruyorum. Diyorum ki kızım ben hani ben sen benim odaya koymuşum ondan aldım geldim diyor ya.
Burada 0,5'lik saksılar da var.
Ben aptal oluyorum yemin ediyorum.
Burası 25'ti değil mi?
Onlar 30 lira.
Ha, burası 30 lira. Şurada ayı pençesiydi bu değil mi? Variegatesi. İki renkli.
Yani nereden bulursun ya? Şey kız buranın üzerinde şey gördüm.
Şu dışarıdaki sukulentin küçüğü.
Ben A101'de kuvvet yapıştırıcı diye. Bak o kadar basit bir şey. Sen bunu evladına söyle olsa da benim güleceğim geldi. Şey dedim ki bir sabah gördüm. Sonra dedim benim ya gitsene şunu bunu anlatıp durma dedim. Bak sen kızım A101'de uygun dedi. Bilmiyorum ki hani A101 mi satıyordu dedim. Nereden sen aldın dedim.
Dışarıdakilerin küçükleri bunlar da.
Gösterdi kızım orada. Benim oğlan odasına çekmecede de karıştırmış.
30 liraymış arkadaşlar.
Geçen oraya çiçekleri de oradan bile götürmüş yani.
Aa, şu çok güzel.
<laughs> Bir de o kozalak var ya. Ay o da çok iyi.
Arkadaşlar bakın ne göstereceğim. Şöyle lavi roz var. Yakından göstereyim. 100 liraymış burası. Şu da çok güzel.
Şimdi benim
Şöyle şunu da göstereyim. Bakın yavrusu var. Şunun tatlılığı.
Acaba
Şöyle. Şuraları da alalım.
şimdi bu videoda izleyip
Sakın ha. Allah'tan var ya. Yani şeysini o da yayınlamış. Sana bile burada benim çiçeklerin tadına varma. Benim de güzeli kadın çiçekler.
Ne güzel. Aa, işte çok güzelmiş.
Şurada melakolar var. Burada karpuz tespih çiçeği.
Ay alayım da dursun yemek.
Leş kaktüsleri gelmiş. Bunlar ne renk açıyor acaba?
20 renk varmış orada.
20 renk.
Bir şey olur oradan gelince
Ne güzel pembe pembe olmuşlar.
Öyle değil mi?
Burada havartiyalar var.
Sırtımı vursana. Hızlı hızlı vur, sen nefesimi çevirttireyim. Daha hızlı. Hızlı hızlı.
Böyle basınç yapa yapa vurduruyordu annem, böyle boğazına şey birikiyordu.
Şöyle kurdaleler.
Sana bence şey çatıyor kokuyor. Patates
Şöyle bir kristat var burada.
Şey benim param şey olmadı. Çiçeği bıraksam 50 lirayı yarın gelip alsam olur mu? Sana 50 lira biraz. Şu çiçeği.
Evet, şu aldıklarımı da göstereyim şöyle. Bakın. Şu. Bakın renklerine. Şöyle göstereyim bunları da. Bakın yaprak yapısı bunun çok değişik. İsimlerini bilsem de söylesem. Da böyle. Bir de böyle leş kaktüsü aldım. Bakalım ne renk çıkacak. Şöyle bu da.
Evet. Oradan helvacıyı biliyorum.
Hemen bizim evden
hiç ısmarlamıyorlar ama yanlarına gidince. <laughs> Pahalı herhalde.
Pahalı canım.
Ya işte sen de bak.
Nergis'in bir tanesi 50 lira.
Benim yerim olsa 10 lira.
Koklaması 10 lira. Koklaması 10.
Burası ne kadar?
Bakar mısınız?
Evet.
Bir tanesi mi 50 lira?
50 koklaması 10 lira. Bak yazıyor.
Koklamadım da 50 lira mı?
Evet 50.
Ha, iki tanesi değil.
Burası ne kadar?
Koklamaya para alıyorum artık. Ha? Değişiyor, 35'e var, 50'ye var.
Bak ablacığım.
Değiştirmiş. Çok güzel.
Bak burada ablacığım.
Tamam.
Tamam mı?
Hadi görüşürüz, selamlar.
Hadi bakalım.
Çilingir'de mi? De Bursa'da çiçekçi. Selam var Erhan'dı.
Hadi hayırlı işler.
Hadi görüşürüz. Hadi hoşçakalın.
Gerçekten şaka yapıyorum ya.
Yok be gerçekten. Şaka maka yok. <laughs> 10 lira işte. Ne olacak? 10 lirayla poğaça alamıyor artık. 15 lira oldu poğaça. Daha neler yaşanacak buraya?
Arkadaşlar görüyorsunuz bedavaya bir şey yok artık. Şaka tabii ki.
Sağ olasın.
Taş kaktüsler ne kadar?
Taş kaktüsler 80. Sende bayağı takipçi var değil mi abla?
Limondan istiyorum ben. Bak gel bak.
Şurada kalançolar var.
Ay. Hayır, bundan almayacağım da. Siz boyunu çekiyorsunuz. Şunlar ne kadar acaba?
Bunda biz meyveleri devamlı dalında görüyoruz. Biz alsak da görebiliriz. Sanki montaj yapılmış ya.
Limonlar
Baştan başlıyor. Baştan başlıyor. Şu ötekiler.
Süs lahanası. Çok tatlı. Moru da var. Arkadaşlar şu an kalabalığına bakın.
Ha, eve alışacak bundan sonra.
Oraya geçebilsem ama bayanlar çiçek alma yarışında.
Abi 3 tane.
Abla 150 ile 200 artık.
200 mü bu?
İthal olan 250 ile 200 lira.
Nasıl oluyor abi ya?
Cam önünde sıcak ve aydınlık ortam seviyor. Haftada bir bardak dibine su ver. Sıcak aydınlık seviyor. Haftada bir bardak dibine su ver. İkisine birer bardak. Saksılar ufak çünkü fazlaya gerek yok.
Ne kadar yanındaki?
150'si. 150'si, 350'si. Bak hemen. Bak o da 150 artık bittiler.
Bunlar ne kadar?
1, 2, 3 tane artık 150
Onlar 100 lira.
Abla bunlarla hiçbir şey yapamam çünkü 5 lirayla çalışıyorum.
Mayıs'a kadar hiç ellemeyeceksin. Mayıs'ta değiştireceksin. Mayıs'a kadar kendi saksılarında kalsınlar. Sakın değiştirme.
Dikenler tacı soruyorlar hep 50 liraymış.
Daha bir kat daha büyüsünler.
Dikenler tacı şu kalkınlar.
Sakın değiştirme Mayıs'a kadar.
Bu da dikenler
Abla
Şu anda ıslak
tacı.
menekşe yok abla.
bir hafta su vermek yok.
Abla menekşe.
Dikenler tacı.
Aydınlığa tutuyorsun. Bir hafta sonra bir bardak dibine su.
Çok güzelmiş.
Şunlardan hangisi kuvvetliyse onu.
Yaz kış mı acaba bunlar?
Hangisi hoşuna gidiyorsa onu al.
Yani bunlar sürekli çiçekli kalıyor.
Hangisi daha şey acaba kuvvetli? Bu mu? Bu mu acaba?
350, 300 olur abla.
Sen çok senin abla. Bir çıkarıyor anlatamam sana. Benim ablam öyle yapıyor. Ama bir çıkarıyor anlatamam.
Adı Areka'dır.
Çok su fazla istemiyor.
İnternete bak.
O devre şimdi sonra.
Adı Areka.
Ablacığım bunun ismi neydi?
Hangisi abla? Onlar diken çiçeği.
Şey dikenli mi oluyor?
Dikenler tacı diyorlar.
Katlı. O da katlı. Yalın kat oldum ben söylerim zaten. Bak mesela beyaz yalın kat. Hah, bak o yalın kat.
Niye böyle çekiyorsun? Ne yapacaksın onu?
Yapacağım.
Onu mu alacaktın?
Var içinden de. Var.
Arkadaşlar bakın.
Terlik var içinde.
İstersen bunu ben alayım onu.
Biz terlik deriz ona bak.
Bir sürü menekşe satıldı.
Baba abla bir şey soracak.
20 günde ayda bir kere su ver. Aynen.
Ben almıştım ya onu.
Ha. Tamam.
Baba ablaya bir bakar mısın?
Söyle abla bakayım. Koyu renk üzerine, açık renk üzerine. Ona göre al.
Tamam, ben bu ikisini de alayım.
Aç, ikisini de vereyim. Ver onları.
Ha.
Menekşe. Tamam abla senin. Kaktüslerine suyu sakın fazla verme. Ondan sonra gelirsin bir daha. Buraya getirdim onları.
Abi maşallah.
Tamam abla. Suyu fazla, şimdi camın önüne koyuyorsun. Haftada bir bardak diplerine su veriyorsun. Çiçekler açıp bittikten sonra saksılarını bir numara büyütüyorsun. İlacı var açtırıcı 50 lira fiyatı. Ondan sonra vereceğim.
Evet tavan abla.
Onunla birlikte bir de açmaya başlayacaklar.
Tamam.
Yoksa açtıramazsın ha. Haberin olsun.
Deneyeceğim yani bunu.
Açıp bittikten sonra. Tamam ondan sonra.
Abi hem satış yapıyor hem tavsiyeler veriyor.
Eğer ben yapamam dersen getireceksin. Usta değiştirecek sana verecek. Ya, niye dikiliyoruz biz burada?
<laughs>
Bizim görevimiz size hizmet etmek. Sen bana istediğin parayı veriyor mu? Ben de sana hizmet etmek zorundayım. Tamam mı abla? Güle güle kullan inşallah. Sağ ol. Sağ ol. Allah razı olsun.
Ne yapıyorsun abla?
Maşallah Allah artırsın bugün güzel. <laughs> Evet.
Ha, hava güzel senin bugün ya Allah.
Özcan abi, para sizdeyse hizmet et.
Efendim.
Burada yine çuvallar var.
Ama parayı Müşteri. Ya müşteri bu almayabilir. Allah Allah.
Saksılı bunlar da. Şöyle şuraya bakalım. Burası 50 liraymış.
Bu bana var ya 2 ay bile gitti benim kedi.
Senin kedi yemişi mi bu diyorsun bakın.
Ya yok zaten çok kilolu.
27 olarak var abla. 1700 var.
Kolay gelsin.
Puma gibi oldu diyorsun.
Çok güzel.
Öyle fazla doymaz o be ya. 7,5 kilo kedi varmış oğlum.
Sorayım bakayım ne kadarmış. Bu kaktüsler ne kadar?
Abla 25 lira onlar.
Buralar Bursalıyım. Yerliyim, Yunuseli'liyim.
Tamam.
Havalanın altından.
Çarşamba için hava soğuyacak dediler, hava günü.
Kar geliyor dediler be.
Evet,
Kar geliyor. İstanbul'a değil Bursa'ya da.
Ne kadar papatyalar? Ha, tamam.
Konum bilgisi paylaşmayı unutma.
Zaten Bursa'da oturanlar burayı biliyor ya.
Çiçek pazarı zaten. Bursa Çiçek Pazarı başlığı.
Evet, biz burayı biliyoruz zaten. Aynen.
Aslında üç renkli var içinde.
Ya ben de öyle işte, evde var şundan da.
Üç renk, üç renk.
Açık pembe. Bir de bunun içine sarı oluverse onu alacağım. Sarısı da olsun istiyorum.
Fideler ne kadar? Yılbaşılar?
Vardı ama
Sarısı, pembesi, kırmızısı.
Fideler ne kadar abi?
25.
Ben de öyle bakıyorum zaten.
Önündekiler 23 tane 50.
Evet, çiçek pazarı bu hafta böyleydi arkadaşlar. Havada güzeldi bugün. Böyle sanki bahar havası var.
Öyle var.
Yeni çiçekler de gelmiş. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrar çiçeklerle dolu videolarda görüşmek dileğiyle sevgili arkadaşlar.
Açık pembe olanı yok.
Hoşça kalın.
Sarısı var.